Boşanan bir kadın test yaptırdıktan sonra hamile olmadığını anlasa illa da iddet beklemesine gerek olacak mı? Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu bilelim ki iddet meselesi Kur'an-ı Kerim'de açıkça beyan edilen konulardan birisidir. Hem boşama iddeti hem de kocası vefat eden kadının iddetiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'de açıkça ayet bulunup Rabbimiz boşanma durumunda üç hayız, kocasının vefat etmesi durumunda ise dört ay on gün iddet beklemesi gerektiğine dair açıkça emirde bulunmuştur. Dolayısıyla bunun illa da uyulması gereken bir emir olduğunu kabullenelim. İkinci mesele. Peki hocam ben test yaptırdım. Yani hamile değilmişim. Sonuçta iddetten maksat, iddet beklemekten maksat kadın hamile mi değil mi bunu tespit etmek değil mi? O zaman ben hamile değilsem iddet beklemeyeyim şeklindeki bir anlayış doğru değildir kardeşlerim. Neden? Çünkü iddet meselesinde iki boyut vardır. Bir, iddette kulun hakkı, yani kulların hakkı. İki, şer'i şerifin hakkıdır. İddet meselesinde çocuğun olup olmaması, yani çocuk var mı yok mu, hamilelikle alakalı nokta kulun hakkıyla alakalı bir boyuttur. Ama bunun dışında bir de şer'i şerifin hakkı olan bir kısım vardır. Yani yalın bir şekilde ya ben hamile değilmişim o zaman iddet beklemenin bir anlamı yoktur deyip de bir kimse iddeti terk edemeyecektir. Aksi takdirde şer'i şerifin hakkı olduğuna dair birçok örnekler vardır. Hatta bu konuda fıkıh kitaplarımızda iddetin aslında kuldan, tamam kulun hakkı vardır ama kulun da ötesinde şer'i şerifin bir ibadet olarak, bir gereklilik olarak Rabbimizin, hani yaratıcımız olan Rabbimizin emir ifa, emir olarak bize buyurmuş olduğu bir hükümdür. Dolayısıyla ne olursa olsun, hamile olsun, olmasın, anlasın, anlamasın, test etsin, etmesin, her halükarda bu iddet beklenilmelidir. Aksi takdirde bizim İslam dinimizde ilişki olmadığı yerde bile şer'i şerif iddet beklenilmesinin vacip olduğunu ifade etmiştir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konuyla alakalı gelen örneklerden birisi şu şekilde. Resulullah bir kimse hanımıyla beraber evine gittiği zaman da, hanımının peçesini açtığı zaman da, yani bu şu demektir, o evi yalnız başlarına paylaştıkları zaman da artık ona mehir vermesi vacip olacaktır. Ve aynı şekilde o kadının iddeti de beklemesi aynı şekilde vacip olacaktır. Halbuki burada bir ilişki var mı? Yok. Neden kadına iddet bekletiyoruz? Ya demek ki iddet sadece çocuğun olup olmamasıyla alakalı bir konu değil. Artı eğer iddet çocuğun anlaşılıp anlaşılmamasıyla alakalı bir konu olsaydı İslam hukukunda cariyenin iddeti ne kadardır? İki hayız. Hür olan kimselerin iddeti ne kadardır? Üç hayız.
Eğer mesele çocuğu anlayıp anlamamaktaysa böyle bir farkındalık olabilir miydi? Tüm kadınlar üç hayız beklenir denirdi. İki hayız beklenir denirdi. Veyahut da hamile mi değil mi tespit olana kadar beklenir denirdi. Bu konuda kanaat oluşana kadar tespit işte beklenir şeklinde telkinler olurdu. Halbuki şer'i şerif ne diyor? Hayız, şey iddet üç hayızdır. dört ay on gündür. Ya neden dört ay değil? dört ay on gün? Mesela ölüm iddetinde hamile olduğunu mu anlamak için? Hayır. Eğer hamilelik mesele olsaydı arkadaşlar ölümle, e, ölüm iddetiyle boşanma iddetinin arasında bir fark olmaması gerekecekti. Niye? İkisi de üç ay, üç ay izleyip çıkacaktı. Ama Allah Celle Celaluhu boşanan kadına üç ay izlerken e, ayrıl şey kocası vefat eden kadına dört ay on gün diyor. Ya neden dört ay dokuz gün demiyor? dört ay on bir gün demiyor? Ne bileyim üç ay demiyor, beş ay demiyor, sekiz ay demiyor. Şer'i şerifin hakkı. Rabbimiz bu şekilde emir buyurdu. Ve burada önemli olan, tamam hamileliğin itibara alındığı mesail var. Ama ben hamile değilim, kesin olarak test yaptırdım, iddet beklememe gerek yok şeklinde düşünemeyiz. Aksi takdirde bu ayeti celle'deki maksadı nasıl anlayacaksınız? Bu ruhu nasıl yakalayacağız? Yani mesele eğer hamilelikse iki iddette neden bir farklılık olsun? Artı ne dedik? Cariye meselesi. İki kadın ama şer'i şerif diyor ki hür üç hayız beklesin, köle iki hayız beklesin cariye olan kadın. Ya sonuçta mesele eğer çocuk var mı yok mu bunu tespitse sonuçta bu ikisi de kadın, ikisinin metabolizması da aynı. İkisi de aynı şekilde hareket edilecek. Neden ona üç diyorsan bunu iki diyorsun? Bu özel bir hükmü. Artı zina eden bir kadın iddet bekler mi? El cevap beklemez. Zina eden bir kadın hamile bile olsa, yani Hanefi mezhep açısından konu, tabi bu ihtilaflı bir konu. Hamile bile olsa normalde çocuk olsa nikahına izin veriliyor. Ha, birliktelik yasaktır ama nikahına izin veriliyor. İddet tanınmıyor yani ona. Hele hamile değilse Hanefi mezhebinde direkt bu kadınınla evlenilmesi caiz olarak kabul ediliyor. E hocam kadın dün zina yaptı. E, bugün evlenmesi caiz mi? El cevap tamam, kadın haram işlemiştir. Ama bu kadının evlenmesi caizdir Hanefi mezhebine göre. Sahihtir. E ama hocam hamile mi değil mi? İddetli bir kadının, şey zina eden bir kadının iddet beklemesi diye bir olay yok. Yani şer'i şerif zina eden bir kadına iddet bekle diye bir şey telkin etmiyor. Eğer iddia edildiği gibi mesele çocuğun olup olmamasıysa o zaman zina eden kadına da şer'i şerif derdi ki iddet bekle bakayım senin çocuğun var mı yok mu? Veya arkadaşlar bununla ilgili onlarca örnekler var. Çok uzatmamak adına e, daha e, detaylandırmak istemiyorum. Sonra bir tane daha verelim. Bakın harbi, yani Darül Harp'ta yaşayan bir kadın İslam diyarına geldiği zaman da Hicret ettiği zaman da bu kadın iddet bekler mi? Hani bu daha çok fıkıhtan anlayan arkadaşlarla alakalı bir cevap olabilir. El cevap beklemeyecektir. E, halbuki bu kadın hamile midir değil midir diye niye beklemiyoruz? Sonuçta Darul Harp'te evliydi, işte Müslüman olup buraya hicret etti, buraya yerleşti. Bu kadın şey, işte İslam hukukunda geçiyor ki siyer kitaplarımızda bu kadın iddet beklemeyecektir. Eğer mesele çocuksa neden bu kadına iddet beklettirilmiyor? Bu nedenle arkadaşlar, evet, iddette çocuk var mı yok mu önemli bir konudur. Bununla ilgili farklı hükümler bina ediliyor. Ama testle ben kesinlikle hamile değilim denilse de iddet şer'i şerifin bir hakkı, şer'i şerifin bir emridir. Çocuğun olup olmamasına bakılmaz. Her halükarda iddet gerekecektir. Aksi takdirde az önce izah ettiğimiz meseleleri toparlamamız mümkün olmayacaktır.